Ağrı Doğubayazıt Tuhafiye Caddesi'nden çarşı döner yeri açılmış. Burası adres olarak Ağrı Doğubayazıt Tuhafiye Caddesi. Şöyle görüyorsunuz döner yeri.
Vedat Bey içeri geçelim.
Merhaba, nasılsın, iyi misin?
Sağ olun, hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Kolay gelsin. Fiyat, fiyatları ne yapmışsınız?
İyisiniz inşallah. Fiyatlar gördüğünüz gibi Vedat Bey.
Şöyle fiyatlardır.
Işık tuttuk açılışa özel.
Fiyatlar yarım ayran elli T L, fazla ayran yetmiş T L, tam ayran seksen T L, pilav üstü yüz yirmi T L, dürüm ayran seksen T L.
Bu tarafı da çekebilirsiniz. Vedat Bey bu tarafı da alalım.
Evet.
Komple dükkan çift cephedir zaten. Bir de içeri geçelim istiyorsanız buyurun.
Evet, şöyle görüyorsunuz. Tamam olur.
Ya.
Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar.
Buyurun Vedat Bey. Hoş geldiniz.
Sağ ol. Merhaba, nasılsın, iyi misin? Durumu nasıl? Sağ olasın arkadaşlar, görüyorsunuz.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler, hoş bulduk. Alt bodrum da var.
Herkesi bekleriz, evet. Bodrum çalışma alanımızdır Vedat Bey.
Evet.
Tüm Doğubayazıt halkına en kaliteli hizmeti vermek için buradayız.
Adresi bir tarif et, adres.
Tuhafiye Caddesi'ndeyiz. Hemen pazar yolunda çıkarken sağda kalıyor, köşe başı.
İletişim numarası.
İletişim numarası sıfır beş yüz otuz beş sıfır yetmiş üç on yedi altmış iki.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Yer olarak burası. Sipariş verebiliyor musunuz?
Tabi tabi.
Doğu Beyazıt'ın her yerinde.
Evet evet, her yerine siparişimiz var. En hızlı servis şeklinde.
Bir şey diyor musun?
Yok, sağ ol, Allah razı olsun, teşekkür ediyorum ben.
Sağ olasın, hayırlı olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Şöyle görüyorsun arkadaşlar. Doğu Beyazıt'ta yeni yer açılmış. Tamamdır.
Tamamdır Vedat Bey.